Mobil erişilebilirliğin yeni adresi Mobile Accessibility kanalında EMO yani Engelli Malzemeleri Ofisi sponsorluğunda hazırladığımız çekiliş videosuyla karşınızdayız sevgili dostlar. Sevgili Mustafa abim, sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum. Kanalımızda bulunan abonelere bu ay içerisinde teslim edilmek üzere 3 tane hediye olacak. Bunun için yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim az sonra ama önce hediyemizin ne olduğunu söyleyelim. Görme engelli bireylerin kullanımına uygun Braille olarak üretilmiş Kızma Birader oyun seti hediye edeceğiz. Satış fiyatı 135 lira olan, totalde 400 liraya tekabül eden hediyelerle karşınızdayız sevgili dostlar. Peki bu hediyeleri kazanmak için yapmanız gereken ne noktasına gelince onu da hemen ifade edelim. Yapmanız gereken şu: kanalımızdaki abone sayısını arttırma noktasında çaba göstermek. Yani çevrenizdeki insanlarla kanalımızın linkini ya da video içeriklerimizin linkini paylaşarak sizin sayenizde kanalımıza abone kazandırmak. Kazandırdığınız abonelere sizin sayenizde kanala abone olduğunu belirten bir mesaj göndermesini isteyeceksiniz. Yani onun referansı olacaksınız. Bana diyecek ki ben A kişisinin referansıyım. Kanalınıza yeni abone oldum. Ve isminizi beyan edecek. Diyecek ki işte şu kişi sayesinde kanalınıza geldim. Her gelen bir abone o abonemiz için bir oy sayılacak ve gelen abonelerimiz de aslında kendi için çalışabilecekler. Yani kanalımıza abone olduktan sonra kendi oylarını bir başkasına verdikten sonra, referans olduktan sonra kendileri için de abone kazandırmaya devam edebilecekler. Dolayısıyla önümüzde 6 günlük bir süreç olacak. Bugün ayın 14'ü. Ayın 20'sine saat 24.00'a kadar, 20'si akşamına kadar daha doğrusu abone kazandırmaya devam edebileceksiniz. Dolayısıyla hediyelerimizi kazanma şansını da elde edeceksiniz. EMO'ya, Engelli Malzemeleri Ofisi'ne, sevgili Mustafa abime sonsuz teşekkür ediyorum. Bizlerin yanında olduğu için, bu konuda sponsorluk görevini üstlendiği için. Kendisi evde kaldığımız bu süreçte sizlerin de kullanımına uygun olabileceğini, evde hoşça vakit geçirebileceğimizi düşünerek böyle bir hediye seçimi yaptık. Sağ olsun biraz sayıyı da yüksek tuttuk ki birçok abonemiz bundan elimizden geldiğince sebeplenmiş olsun. Yoksa hani bir tane ya da iki tane de hediye edilebilirdi ama yüreği gibi cebi de cömert sevgili Mustafa abim, EMO, Engelli Malzemeleri Ofisi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Evet, özetle böyle arkadaşlar. Kanalımızın ve kanal içeriğimizin linklerini paylaşarak sevdiğiniz insanların hem burada olmasını sağlıyorsunuz, hem onların da kanalımızdan istifade etmesini sağlıyorsunuz. Hem onların kanalımıza kazandırdığınız için referansı sayesinde Bir oy daha eklemiş oluyorsunuz. Hediyemizi kazanma şansını da yükseltmiş oluyorsunuz. Yani neresinden bakarsanız her iki taraf için de avantaj, benim açımdan da avantaj. Ben de kanalımdaki abone sayısını arttırmış oluyorum. Hani bu anlamda her birinizin emeklerine şimdiden teşekkür ediyorum. Önümüzdeki 6 gün boyunca kanalımıza abone kazandırmaya devam edeceksiniz. Kazandırdığınız aboneler sizin isminizi yorum bölümüne, herhangi bir videonun altına yorum olarak, hayır herhangi bir videonun altına değil, özür diliyorum, düzeltelim. Sadece bu videonun altına yapılan yorumlar geçerli olacak. Şu anki çekiliş videomuzun çekiliş videosu diye isimlendireceğiz zaten. Açıklama bölümüne de videonun içeriğinden bahsedeceğiz. Sonrasında sadece bu videonun altına yapılacak olan yorumlar belirttiğimiz gün sonunda, yani ayın 20'sinde saat 24 itibarıyla bizzat ekibimiz tarafından sevgili Alper, sevgili Alperen, ben ve Emircan tarafından sayılarak birkaç kez hatta üst üste sayacağız. Çünkü sayılar birbirine yakın olması halinde hak geçmesin. Ve sonuç itibarıyla en çok abone kazandıran 3 abonemizin hediyelerini ay sonuna kadar kendilerine ulaştırmış olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, teknoloji inceleme videomuzda görüşmek dileğiyle Mobile Accessibility kanalından bugünlük bu kadar. Üzerinize düşen, yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone kazandırmak, kazandırdığınız abonelere sizin isminizi yazmasını söylemek olacak sevgili dostlar. Bir sonraki teknoloji videomuzda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, beğendiğiniz içerikleri sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.